Bu videomuzda GRJ5B marka model ofis ve günlük kullanımına amaçlayan dizüstü bilgisayarımızın teknik özelliklerine yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. Intel'in en son nesil işlemci modellerinden olan Core i5 1035G1 bulunmaktadır. İşlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan Intel HM470 chipset anakart konumlandırılmış. Anakartın RAM bellek yuvasında 4 GB 2666 MHz DDR4 bellek bulunmaktadır. Ayrıca 32 GB'a kadar RAM bellek destekleyebilmektedir. Cihazın grafik biriminde ise Intel UHD grafik birimi yer almaktadır. Sistemin depolama kısmında veri aktarım için hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip 256 GB SATA SSD kullanılmaktadır. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde ihtiyacınız doğrultusunda sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Cihazın yapı ve kasa tasarımına baktığımızda GRJ5B model dizüstü bilgisayarımızın Full HD 15.6 inç LED ekrana sahip olduğunu görmekteyiz. Cihazın kasa boyutlarına baktığımızda ise 25.4 cm derinlikte, 2.5 cm yükseklikte ve 36 cm genişliktedir. Kasa yapısını incelediğimizde arka kapak kısmının plastik yapıda olup ergonomik bir hissiyata sahiptir. 41 Watt 4 hücreli akıllı lityum iyon pili sayesinde uzun süre pil kullanım süresi sağlayabilmektedir. Giriş çıkış ve görüntü portlarını ve depolama girişlerini incelediğimizde bir adet HDMI, bir adet VGA görüntü portları, bir adet USB 3.2, bir adet RJ45 Ethernet portu, 2 adet USB 2.0, 1 adet mikrofon girişi, 1 adet kulaklık çıkışı ve güç girişi olduğunu görmekteyiz. Depolama kısmında ise bir adet 2.5 inç SATA girişi, bir adet NVMe M.2 SSD girişi olduğunu da belirtelim. Ayrıca cihazda dahili hoparlör ve bir adet dahili HD web kamerası bulunmaktadır. GRJ marka 5B model dizüstü bilgisayarımızın hem günlük kullanım hem de ofis kullanımı için gayet yeterli özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. GameGaraj olarak sizlere GRJ 5B cihazımızı incelemiş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.